Ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Kar resmen erimeye başladı. Baksana kaybolmaya başladım Seko.
Çok iyi ya.
Oh!
Aa!
Allah!
Aa!
Selam, ben Uras. Bugün Eskimo'lar gibi bir iglonun içinde gün geçireceğiz. Ama bunun için gerçekten bir iglo yapmamız gerekiyor. Ah, çok yorucu olacak. Bundan yüzlerce yapacağız. Tuğlalar ve inanılmaz bir şey olacak. Hadi başlayalım. Şimdi iglo için arkadaşlar öncelikle bir daire oluşturmak gerekiyor. Bunun tarihçesine de bakmak gerekiyor. Eskimo'lar tarafından yapılmış ilk kez. Gerçekten soğuk bir kar fırtınasının ortasında kutuplarda biliyorsunuz saklanacak bir yer yok. Onlardan korunmak için iki kişi tarafından bulunmuş. Öncelikle kaç kişilik olacağını hesaplamak gerekiyor. İki kişilik diye hesaplıyorum. Bunun için de şöyle bir insan boyundan biraz fazla çapta bir yer gerekiyor. Çok büyük olmamalı, büyük risk. Çünkü çok büyük kar tabakasıyla kaplanıyor etrafı. Çökerse ölümcül olabilir. O yüzden şu küreyi alacağım, kendime yaslayacağım ve tam tur atacağım. İşte iglom tam burada yapılacak. Yavaş yavaş şurayı da temizleyeyim. Çünkü aşağıda da çok kar kalmaması gerekiyor. Bizi soğuktan koruması için. Buzdan tuğlalarımızı yapmaya başlayalım. Bastırmak gerekiyor ki sağlam olsun. Bunun gibi belki de yüzlerce yapacağım. Bir taraftan da bunlar yapılırken insan gerçekten ısınmaya başlıyor. O da ayrı konu. Bazıları diğerlerinden yüksek olduğu için şöyle testereyle alıyoruz şeylerini, yüksekliklerini. Hatta şuraları da yavaş yavaş keseceğiz. O yuvarlak görüntüyü bozuyor çünkü bunlar. Ama bunu en son yapacağım ama nasıl yapacağımı bir göstermek istedim. Gözüme ilişti çünkü. Sıvamaya devam. Burada öyle bir boşluk bırakmış ki. Tuğla örüyorum buraya. Çok güzel olmuş. Ama buradan iklim değişir lan. Allah'ım gülüyor bir de oradan ya. Böyle bir şey olmaz. Allah Seko senin ağzına giriyordu.
Beni kes.
<laughs> Ay, bildiğiniz tuğla ya. Buz tuğla. Ama gerçekten ah sırtım benim gözümden yaş damlayacak, o kadar canım acıyor şu an.
Oh, üç kat oldu. Şimdi ister istemez içeri doğru kıvrılıyor zaten. O yüzden bizim avantajımıza kapı da gayet iyi. Şimdi şu içeriği biraz Seko gel bak. İçeriden bakınca daha iyi anlaşılıyor. Görüyor musun? Şöyle bir kesip ovalleştirmek gerekiyor. Yoksa böyle basamaklı bir şey olur. İçeride rahat hareket edemeyiz. Sanırım bugüne kadar hani Türkiye'de yapılmış en iyi iglo videosu olma yolunda ilerliyoruz. Baya güzel. Ne diyorsun? Dışarıdan nasıl gözüküyor?
Tam bir iglo.
Değil mi? Çok iglo gördük ya <laughs> hayatımızda.
Yani o çizgi filmlerde gördüğümüze benziyor.
Evet evet. Aa harbiden ha. Bir orada gördük. Bir de belgesellerde falan. Bak şimdi bak Seko.
Karla mı yapacağız?
Herhalde. Ne diyorsun?
Hadi bir yapalım.
Bunu kuytuya almak lazım. Yarım iglomuzun içine alalım. Rüzgarı direkt kesiyordur o. Abi rüzgar yok abi burada. Bak burada var. Burada yok Seko. Oh! Oh! Çok güzel oluyor lan. Şu gece olmadan bunu en azından bir kabasını rüzgarın ve köpeklerin yıkamayacağı şekli almamız, getirmemiz gerekiyor. Çünkü yani yasak var. dokuzda başlıyor ve hava kararınca ayrılmak zorundayız. Ormandayız yani sonuçta. Yarın gelip devam edeceğiz. Yarın akşamı burada geçireceğiz. İnşallah kimse yıkmaz bunu akşam. Dişim galiba orada kaldı Seko. Sprey sıkıyoruz, su. Böylece zaten biraz sonra eksi dereceye düşecek hava. Donarak burada bir katman oluşmasını umuyoruz.
Kar da yağıyor bu arada.
Evet, kar da başladı. Gerçekten artık yoruldum. Kaç, sekiz saat mi oldu Seko?
Bayağı oldu abi.
Değil mi? Yarını bekleme zamanı. Evet, geldik tekrar kent ormanına, Kemerburgaz Kent Ormanı. Oo, yol çok karlı. Dün akşamdan bu sabaha kadar bayağı kar yağmış. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buradan araba gitmemiş. Kimse yıkmaya gelmemiştir diye düşünüyorum. Hah, orada vallahi duruyor Seko.
Ha, aynen duruyor.
Duruyor, vallahi duruyor. Bakın göstereceğim şimdi size. Bakın. İşte orada. Aslında çok güzel kamufle oluyor da. Neyse şimdi devam. Evet, işte gayet sağlam durumda. İçeride köpekler de akşam parti yapmamış. Biz akşam köpeklerin partisinin pisliğini sabah toplarız diye düşünüyorduk. Neyse ki bir şey olmamış. Şimdi yavaş yavaş burayı kapatacağız. Şurada falan bitecek bu. Yani bir insan içeride şöyle durabilecek. Bu bayağı büyük bir iglo bu arada. İnşallah kapatabilirsek üstünü ama önce artık kapısını da kapatmamız gerekiyor. O yüzden ben açıkçası şöyle destek olacak. Çünkü buraya böyle böyle koymaya başlayacağız ya. Bir odunla, daha doğrusu bir dal parçasıyla destek olacak bir şey yapacağım.
Tam buraya uygun yuvarlak bir şey yaptım. Şu bize böyle bir dayanak sağlamış olacak. Üstüne de kar koyarız. Ve kapımız da hazır olmuş olacak. Gayet iyi. Şimdi Allah dur lan. Lan! Az kalsın ilk kez bir tuğla kaybediyorduk Seko. Şimdi şunu şöyle kesiyorum. Tam ortadan ikiye. Biraz kar zayiatı oluyor tabi. Yapacak bir şey yok. Şunu tutsana, içeri gireyim. Evet. Dün akşamdan toplanan kar bize sıva için kolaylık sağlamış olacak. Seko, dün sürpriz yapacaktık ya, yapamadık biliyorsun. Dün benim doğum günümdü. Burada Sekom'la beraber Kamil'le kutladık. Barış Kaan'la. Barış Kaan bugün bize ekti gelmedi. Zoru görünce kaçtı.
Dün çok üşümüş.
Çok üşümüş haspam. Şey yaparız. Burada akşam beraber kutlarız. Vallahi videoyu yetiştireceğim diye çoluğumla çocuğumla doğum günü kutlayamadım dün gece. Kar yağışı tekrar başladı. Bir taraftan da spreyleyip bu karın işte iglolara yapışıp buz olmasını sağlıyoruz. Şu sıvamayı yapmazsak mümkün değil. Eldivenlerimin içi kar. Çok soğuk. Baksana bak. Sıfır derece su bu neredeyse. Sahibinden satılık iglo eriyene kadar sizin. Ah, iyi gidiyor. Baksana kaybolmaya başladım Seko.
Evet, neredeyse yoksun. Neredeyse senin boya geldi.
Değil mi? Ellerim artık acıyor yalnız. Ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani buz gibi olan hava şanssızlığımızdan mıdır nedir? Bakın şimdi. Kar resmen erimeye başladı. Görüyor musunuz? Su. Artık neyse, havanın kararmasına çok az kaldı. Bu da bitiyor. Üstünü kapatıyoruz.
Güneşe baksana, güneşe.
Evet, güneş yani. Acayip. Neyse. Hava kararacak, yine soğuyacak. Oo!
Bitmek üzere. Gerçekten yoruldum. Burada ikinci gün daha kısa sürer diyorduk ama ya bizi mahvetti. Karın erimesi, sıcak, saatlerdir eğilip kalkıp squat yapmak. Bir de burada içinde bastığımız karı kullanıyoruz. Yaklaşık on yedinci saatimiz oldu herhalde, değil mi Seko? İş üstünde rahat oldu, belki geçti. Şimdi yavaş yavaş bitiyor. Üstünü kapattık sayılır. Neydi? Rus atıştırmalıkları deneyeceğiz içinde. Konsepte uygun, hem de eski videolarıma da benzesin biraz. Şimdi bir yemek yiyelim ya. Gerçekten yemek yemedik sabahtan bu yana. Elimi falan hissetmiyorum. Ha, yanarsa Seko.
Bir süre anlamazsın.
Harbiden bir süre anlamam. Daha az yanan bir çakmak varsa onu ver.
En az yananı bu.
En az <laughs> yanan bu muydu? Ateş burada yanmaya çalışırken bu soğukta ilk kez ısındık bu arada bugün. Gerçekten. Alican, Seko, Kamil nerede lan? Kamil'i götürdüler mi?
Kamil igloda yatıyor.
Kamil kayboldu.
İglo da şu durumda yani şu an arkadaşlar. Gece de olmak üzere ay tepemizde. Kamil burada. Şöyle bir baktığımız zaman şu tepeyi biraz abuk yaptık ama olsun ya. Genel olarak iyi. Birazdan içeri girip sıcaklık ölçümü de yapacağız. Bir de içeride Rus atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Fena değil. Ben size söyleyeyim. Gerçekten fena değil. İyi iş çıkardık. Ama çok yorulduk. İki gün oldu. Allah! Duman! Dur. Sucukları attım. Ama gözlerim yandı. Al işte sucuklar burada. Şöyle göstereyim. Hatta çevirebilirim artık ya. Oy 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 nar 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 nar. Allah şu düşecekti vallahi, son anda intihardan kurtardı kendini. Al bakalım Kamil.
Teşekkür ettim.
Eyvallah. Karda sucuk ekmek. Ha Seko? Daha ne olsun.
Çok da güzel olur. Nasıl?
Keşke ekmeği ısıtsaymışız.
Evet, buz gibi değil mi?
Ama güzel. Evet bitti. Şu an itibariyle içeri giriyoruz ve Rus atıştırmalıkları deneyeceğiz. Şuradan dereceyi alayım. Bakıyorum şimdi. Bir derece bak. Bir ya da iki derece. Şimdi de içeri girelim. Giriyorum. Çok güzel oldu Seko ya. Dikkat et. Gel bak. Nasıl? Baksana oğlum şu duvarlara falan.
Ya efsane güzel oldu ya.
Kapıyı biraz daha dışarıya doğru yapıyoruz ki şey olmasın. Rüzgar içeri girmesin. Bir de kutup ayıları içeri girmesin diye öyle yapıyorlar. Tabii bizim kutup ayısı gibi bir derdimiz yok. Rus atıştırmalıkları kamera arkası da böyle. Seko.
Evet abi ya.
Gerçekten. İçerisi yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Salon salomanje ya. Şuna bakın.
Yani bu arada e, dışarıdaki havadan daha sıcak olduğu için burası kameralar buğu yaptı. Şimdi atıştırmalıklara geçmeden önce dereceyi göstermek istiyorum. Sıfır derece şu an. Sonunda bakalım içerisi ne kadar olacak onu merak ediyorum. Buranın daha sıcak olması gerekiyor. Ama tabii aslında buranın daha sıcak olması için bir de burada ateş yakmak gerekiyor. Şu an burada e, rüzgar yok. Rüzgar sıfır. Çünkü kapıyı ileriye doğru ittik söylediğim gibi. Birkaç derecede ısınmasını bekliyoruz, göreceğiz. Evet, işte bir ilk. Dünyada bir ilk. İglonun içinde atıştırma videosu. Fare mi bu? Bildiğim büyük topik bu ya. Bildiğim büyük topik. Ama güzel, lezzetli. İstersin. Kamil sen ten rengi daha çok. Al bunu. Limonla. Elmalı ister misin Alican? Al. Çok şekerli ama yandım şu an. Başka bir Rus atıştırmalığı. Keşke bunu yeseydim. Aa, bu da tatlı. Bak üstünde şey var. Frenk üzümü var. Bunun adı neydi ya? Strawberry, blueberry, blueberry. Gel beri yar, gel beri.
Blueberry.
Blueberry.
Böğürtlen böğürtlen.
Böğürtlen değil oğlum bu ya. Gel beri yar, gel beri. Hmm, blueberry. Öyle türkü var. Adı neymiş? Rusoara. Horon Korea. bin dokuz yüz on üç. Bu da tatlı herhalde. Bu çok güzel lan. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Bayağı güzelmiş. Al hepsini ye. Smart Bar. Protein. Bak bak sporcu. Smart Bar protein. Bunu yiyeceğime pirzola yerim. Ya da kuru fasulye yerim vegansam. Ama biz yine de deneyelim. Bildiğimiz Smart Bar'dır bu herhalde ya. Yani bar. Sporcu barı. Aa, beyaz çıktı. Halbuki mesela Kamil bunu yemez.
Yemez. O siyah çıkınca seviyor.
Evet, siyah çıkınca seviyor. Oha, bu da çok güzel. Oğlum, bu hiç bildiğimiz barlara benzemiyor bu arada. Hani o sporcu barlarına. Bu ne? Bak rulo. Kamil rulo sevdiği için sütlü hem de Kamil. Sütlü, kremalı. Ruboşyanoko. Hoşturmonu. Ya bunlar nasıl konuşuyor ki?
Sen biliyordun abi. Sen ama Rus İngilizcesi biliyorsun.
Evet, Rus İngilizcesi. Rusların konuştuğu İngilizceyi biliyorum ben. Burnum çok akıyor kanka. Sümüğüm damlarsa kusura bakmayın, olur mu? Bu arada şu var ya, çok güzelmiş. Ben pestile bayılırım. Aynı pestil tadında. Yiyesim geldi. Hı. Kamil.
Ha, minik.
Minik minik.
Bunu da sevmez o.
Yok.
Kuru kuru.
Kuru kuru. Beypazarı kurusu diye bir şey var biliyor musun Seko?
Bilirim.
Midemi mahvediyor ama çok lezzetli. Sen biliyor musun Kamil?
Yok. Ben çok severim.
Var mı?
Bayılırım.
Yiyorum.
Ye bakalım. Bu muzlu galiba ya.
Yok, muz yok o. Muz nereden?
Kremalı.
Krema, süt.
Oha.
İyi mi?
Oğlum bu ne lan?
Allah Allah.
Bunu yemen lazım Seko.
Ver bakalım.
Sen bunu seversin. Şekeri çok az.
He.
Kamil al. Sana büyüğünden de yaptıracağım. Çok güzel değil mi? Gerçekten beğendim.
Çok iyi.
Yani rulonun içine tereyağı, krema süt falan koymuşlar.
Hı hı.
Bu da çok güzel.
Tam çayın yanında.
Çay yanı değil mi? Çayımız var değil mi Kamil? Vallahi bu geçmez bu.
Bol bol var.
Bu ne lan?
Et.
Ne eti lan?
Kuru.
Rus eti abi.
Rusları mı kesip koymuşlar içine Kamil?
Onlar geyik kesip falan yiyordur herhalde bol bol.
Dried fish, food fish product.
Ha, balık.
Balıkmış. Hmm, iğrenç bir şey olma <laughs> ihtimali çok yüksek bunun.
Kötü mü?
Öldürün beni gidin buradan abi. Kokla.
Ay baya kötü.
Yok ben.
Al bakayım. Ka- <laughs> Ama senin özledik.
Evet evet özledik abi.
Özledik.
Öf.
<laughs> Alican ister misin? Tatacağız ama yapacak bir şey yok. Hepimiz yiyeceğiz bunu.
Tabii tabii. Kamil'de de var.
Ben <laughs> yemeyeceğim. Niye yiyeyim ya?
Yiyeceksin yiyeceksin.
Hayır.
Sucuğun üstüne iyi gider Kamil.
Yok yok abi, sucuk.
Ciddi söylüyorum.
Sucuğun tadı ağzımda şu an çok güzel.
Ya. Oğlum bu hayvanın derisi.
Öyle mi?
Hmm, çiğnenmiyor bile.
İnsan yiyeceği olduğuna emin miyiz?
Bizim var öyle şeylerimiz biliyorsun.
Var canım.
Ürün karıştırmak gibi.
<laughs> Evet yani yanlış şeyi yemeyelim.
Kafana sür. Belki kafana sürüyor.
<laughs> Evet abi. Bu kafaya sürülüyor olabilir Alican. Bir bizim bir L'Oreal videomuz vardı. Ona buradan atıfta bulunduk. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak prezervatif de varmış.
Var mıymış?
Hı.
Tamam. Şimdi oldu.
<laughs> Şimdi oturdu. Taşlar yerine oturdu şu an. Koruma yani. Yani koruma yani şey. Raf ömrünü uzatan ma- maddeler bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani rahat rahat yiyebiliriz. Raf ömrü uzun. İğrenç bir şeymiş ya. Bunu burada dışarıda köpeklere falan bırakalım.
Bence de.
Yani iğrenç bir şey derken ben balık sevmiyorum. Daha fazla yiyemeyeceğim. En sonda da party nuts var. Parti fındıkları.
Aynen.
Fıstıkları mı? Bak ne diyor? Special Apatik.
Parti fıstığı.
Parti fıstığı diyor değil mi? <laughs> Geçenlerde öyle bir şey işte Farsça ne güzel bir dil demiş, tamam mı? İşte çok böyle kalbimin orta yerindeki çiçek diye bir kelimenin karşılığı varmış Farsça'da. Adam da diyor ki e, Türkçe'de de var diyor, kalbimin orta yerindeki çiçek. <laughs> Bunu nasıl açacağız ya? Ellerim ellerim de. Kamil'e bak, alttan bir tane yapıştırdı. Şu ama çok güzel şu dürüm.
Bayağı güzel.
Bu büyük ihtimalle wasabili fıstık klasik.
Olabilir.
Her ülkeden geliyor. Hepsi de bizim diyor. Evet.
Acı mı?
Kanka. Bugüne kadar yediğim en acı wasabili fıstık.
Ne diyorsun ya?
<clears throat> Çok güzel ama.
Ben yemeyeceğim.
Ben sonra yiyeceğim abi. Şimdi burada tuvalet muvalet sıkıntı.
Yapmadan mı geldin yine?
Yapmadan geldim.
Ha, ha.
Ben de yemeyeyim. Ver abi.
Allah Allah. Alican? Alican'ın kafası mı o titreyen? Al.
Hmm, güzel.
Güzel değil mi? Fena değil. Evet, işte bir Rus atıştırmalıkları bölümünün daha sonuna geldik. Yıldızımız buydu. Buna bayıldım. Mide yine Haliç'e döndü. Hmm, karda ne güzel durdu lan.
Evet çok iyi ya.
Bak bak şimdi bak Seko.
Ne oldu?
Bir tane kaldı.
Aa evet lan.
Hmm. O dürüm şeklinde olana bayıldık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Ee, dereceye bakayım. dokuz derecenin yok. Vaa, bildiğin on derece. Oha, on derece daha sıcak burası. on derece. Tabii dört kişiyiz. Makineler var, ışıklar var. Bakın göstereyim size. Yaklaşık dokuz on derece daha sıcak. Yani beni şaşırttı değil mi? Gördün mü sen?
Hı hı, görüyorum.
on derecede değil mi? Yanlış değil. on derece daha sıcak burası. Gerçekten hissediyorum bu arada onu.
Ben üşümüyorum.
Yani evet ya, gerçekten hissediyorum.
Bir de karda oturuyoruz.
Evet, karda oturma ama karda oturmak herhalde. Şimdi Eskimo'lar tabii daha böyle altlarında falan daha kalın kıyafetlerle büyük ihtimalle. Şimdi eriyor lan. Bir damla düştü. Yalnız bak bir de ses yalıtımına bakın. Hiç ses yok.
Sıfır.
Hiç ses yok ve üçüncü çevre yolu şu ileriden geçiyor. Dışarıda daha fazla ses var. Gerçekten uğraştığımıza değdi. Şimdi şurada biraz yatarız. Biraz zaman geçiririz. Sonra da çok da hani sabahlara kadar burada kalmamızın manası var mı?
Bence yok.
Bence yok. Çoluğumuz çocuğumuz bunu bek- bizi bekler. Bir de en son bir şey söyleyeyim. Benim dün doğum günümdü arkadaşlar. Ben dün çocuğumdan, Alim'den, Zeynep'imden uzak girdim yeni yaşıma. O yüzden izninizle biraz takılacağım. Sonra gideceğim. Onlarla bir hoşbeş edeceğim. Pasta keseceğim. Benim için çok önemli değil doğum günü ama onlar için önemli. Biz bunu öfleyelim. İyi ki doğdum.
Bravo.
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 Oğlum insan bir hepinizin eli dolu.
Hepimizin eli dolu.
Hepimizde kamera var.
Böyle bir şey olur mu ya? Şimdi doğum günümü de kutladık. En son artık bunu yıkacağız. İki gündür uğraştığımız şeyi. Çünkü Allah korusun biri, bir çocuk girer içine. Bir, biri girer ve bu üstüne yıkılır. Bu vebali kaldıramayız. Bunu yıkacağız ve gideceğiz. Hadi gidelim. Şimdi bir şey göstermek istiyorum size bunu yıkmadan önce. Seko şuraya doğru gitsene. İçinde ateş yanınca dışarıdan böyle bir görüntü oluyor.
Çok iyi ya.
İnanılmaz değil mi?
Aynen. İçeri girip tutar mısın?
Ve tamam.
Nasıl?
Güzel. Bize yakın duvara tutar mısın?
Şöyle mi?
Çok iyi ya.
Değil mi?
Evet.
Yani tabii e, kutup ayılarından korunmak için içerideki ateşi söndürüyorlar geceleri ve kayboluyor. Yani asla bunu dışarıdan biri göremez. Bunun tabii biraz daha e, alçak olması gerekiyor. Kutup ayısı giremesin diye içeri falan filan. Şimdi yıkalım mı Seko? Vurayım mı bir tane?
Hadi.
Ha?
Yapıştır kanka.
Yandan vur. Allah.
Aha.
Allah! Oh, oh ayağım oğlum çok sert yapmışsınız.
Allah. Kanka buz bu ya.
Oh! Oh!
Aa, çok iyiydi.
Pencere yaptı.
Pencere yaptım kanka. Pencere. Artık şunu
Kanka uçarak Amerikan futbolcusu gibi girsene.
al Kamil. Hadi bakalım gidiyorum.
Hadi.
Allah!
Aa.
Allah! Oğlum buz olmuş her taraf. Oh.
Bayağı sağlammış ya.
Tabii tabii oğlum omuzla giriyorum. Ah! Oo, buraya giremedik. Ah! Kafa atayım mı? Atmayayım kanka.
Kafa atma kanka.
Atmayayım. Allah! Ah. Ah. Abi buz tutmuş.
Evet.
Bir de bunun şey olduğunu düşünün. Allah!
Oha.
Ah! İnsan kendini güçlü zannediyor, hissediyor. Şunu da yıkayayım. En büyük duvar. Herhalde artık ha?
Aynen.
İki günlük emek. İki gün. Artık buradan bir şey olmaz. Değil mi?
Bu kimseye zarar vermez.
Kimseye zarar vermez artık. Ah, çok teşekkürler videomu izlediğiniz için. Oh, çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşça kalın. Son tekme.